Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp Okumuş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Brita sürahinin içinin filtresinin içeriğine bakacağız. Filtrenin içini açacağım, kesip suyun tadını değiştiren nasıl bir madde var onu merak ettiğim için bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım faydalı bir video olur. Evet. Bu bir ay süresince kullandığım bir filtre, yani kullanılmış. Yaklaşık olarak 150 litre su süzdü. Nasıl keseceğiz onu bilemedim şimdi. Evet. Suyun tadını o kadar değiştiren nasıl bir şey konmuş içine? Şimdi göreceğiz. Evet. Kesmeyi başardım galiba. Evet. Kum tanecikleri gibi bir madde. Ama çok ilginç. Şöyle bakalım. Benim en çok merak ettiğim suyun içindeki partikülleri içine toplamış mı? Ona bakacağım şimdi. Yani gözle görünür bir şey yok arkadaşlar. Ama değişik bir şey. Farklı bir kokusu var. Evet arkadaşlar. İçine bu maddeyi koyuyorlar. Ne olduğu hakkında bir fikrim de yok aslına bakarsanız.
Ve şu filtrenin tanesi yaklaşık 33 lira ve bir ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Benzeri videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.